Uyudu mu sonunda?
Evet, uyudu.
Hadi gel biraz dinlen. İyi görünmüyorsun.
Yorgun değilim teyze.
Solgunsun. Vitamin mi alsan, ne yapsan?
İçimde bir sıkıntı var teyze.
Dur sana bir meyve suyu getireyim.
Hadi o zaman.
Aç şu televizyonu da izleyelim şu maçı artık.
Tamam, açıyorum, sabret.
Can. Önder. Tümer Metin. Stefan Appiah biraz açtı. Araya girdi Onyebuchi. Pası iyi. Biraz açtı. Araya girdi Onyebuchi.
Hadi oğlum hadi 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 aç şunu artık be.
Pası iyi.
Yine kaçırdı ya.
Çok hızlı gelişiyor atak.
Hop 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 hop. Hanımefendi adamlarınıza söyleyin. Her şey birbirine girdi zaten. Alın şunu.
Aman sen sandalyeyi götür.
Ya.
Canım kızım. Uyu sen.
Canım teyzem, iyi ki varsın.
Ya ben kime diyorum? Plazma TV. Dikkatli taşıyın. Ve bizim Düldül.
Kızım yok bir şey. Yat biraz.
Pahalı olanları
İyice paranoyak oldum.
Bütün gün uyumadı.
diğerleri Selami.
Eda.
Mışıl mışıl uyuyor şimdi.
Ayrıca çok kız.
Diken üstünde durma.
Çok hızlı gelişiyor atak.
Yuh be! Kaçırdı yine.
David Villa.
Ben bir Hasan'a bakayım.
Peki kızım, ben de sana bir ıhlamur kaynatayım, içelim.
Romenler harekete geçti. Bu daha iyi günlerimiz.
Ne diyorsun Metin abi? Kardeşim kaçırıldı. Daha kötü ne olabilir?
Söyleyeyim mi? Ölebilir. En azından şu anda sağ. Bu neydi?
Aylin! Aylin ne yaptın kızım? Aylin! Aylin!
Ölmek istiyorum.
Aylin!
Artık yaşamak istemiyorum.
Aylin!
Bütün
Aylin!
Tut şunu Semih.
sevdiklerim gitti.
Doktor!
Oğlum gitti.
Aylin toparlan.
Doktor çağırın.
Oğlum.
Toparlan, kendine gel.
Ümit doktor çağır.
Aylin!
Oğlum.
Semih doktor çağırın.
Ümit doktor çağır.
Oğlum gitti.
Aylin tamam.
Hasan'ım gitti.
Tamam.
Ölmek istiyorum.
Aylin kızım tamam tamam.
Tamam, sakin ol.
Ben ölmek
Aylin.
Sakin ol, tamam, bulacağım onu.
istiyorum.
Bulacağım.
Ölmek istiyorum.
Bulacağım, söz sana bulacağım.
Yaşamak istemiyorum.
Sakin ol. Tamam. Toparlan. Aylin.
Allah'ım canımı al.
Aylin toparlan, bulacağım. Söz veriyorum sana.
İstemiyorum.